Nesri'ye bak, kartı ciksi olmuş ha.
Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız.
Hadi bakalım. Skarsener. Vay kardeş, ne kadar yaratıcı bir isim.
Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Ve yine beyaz forma yani.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün bir Rivals maçının anlatımında karşınızda olacağız. Artık futbol adına her şey hazır ve taraftarlar tezahüratlara başladı.
Ev sahibi takım son maçlardaki iyi performansının verdiği özgüvenle kendi seyircisinin önünde de etkili bir oyun oynamak istiyor.
Kerem Aktürkoğlu kontratak fırsatı yakaladılar.
Kerem pire gibi girdi içeri ve aşırttı kardeşim.
Aşırtmayı denedi.
Müke- Lan Allah kahretsin.
Ve şimdi korner kullanacaklar.
Aklı gitti rakibin.
Bu topu sektirerek tehlikeyi savuşturuyor. Ve karşı takım bu pası kesiyor.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
İşte United'ın ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde.
Lan.
İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. İşte konuk takımın ilk on biri. Kalede Mamardashvili, Enzo Fernandez ve Gavi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Skordaki dengeyi bozabilir mi?
Çok iyi.
Kaleci bu şutu kurtardı. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı.
Aman Allah'ım. Aç lan bir daha kalecini.
Ara pasında isabet var.
Penaltı. Yok mu hiçbir şey?
Bu şut kaleciye takıldı. Giuliano. Enzo Fernandez. Enzo aradan harika gördü. Ve topu ağlara gönderiyor. Maçın ilk golüne imza atıyor.
Offside olması gibi bir arzum var ama sanırım olmayacak.
Şimdi durum bir sıfır. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Şut için mutlak fırsat. Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Savunma o topu kapmasa gol olacak gibiydi.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Önemli bir ani hücum şansı.
Helal.
Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Çok iyi kurtardı. Enzo Fernandez. Çok yerinde bir müdahale. En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi. Oscar Trejo. Gavi. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topun hedefinde En-Nesyri. İyi pozisyon alarak ortayı karşıladı. Ve rakip araya girip topu kazandı. Oscar Trejo. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Kaleci bu top ve kurtarıştan sonra direğe çarpıyor. Anderson Talisca. Tehlike yaratabilecek bir pas. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Tam bir moron.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Çok net fırsat.
Çok iyisin be oğlum.
Skoru eşitledi. Attığı bu golle takımına büyük bir ivme kazandırabilir.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Maça denge geldi. bir bir.
Oscar Trejo. Topun önüne geçti ve kazandı. En-Nesyri bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. Ekitike. Top kaleye yöneldi. Kaleci için rahat bir kurtarış oldu. Müthiş bir çalım. Şimdi öne geçebilirler. Ve top ağlara gidiyor. Bu golle tekrar öne geçiyorlar. Santra'yla maç tekrar hareketleniyor. United bir gol farkla yenik durumda. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri vurursa gol olur. Şut için fırsatı sürüyor. Ve kaleci bu şutta dikkatli. United köşe vuruşunu kullanıyor. Doğru pozisyon alarak pası kesti.
Hadi be.
Temiz bir müdahalede bulundu. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Fred. Fred koşu yoluna doğru gönderdi. Ve gol!
Bıraktı sadece, bıraktı.
Durum şimdi berabere. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Skordaki eşitliği bozma şansı. Son anda müdahale. Belki de rakibin golünü önledi.
Mutlak golü önledi diyebiliriz.
Etkili bir pas olabilir. Anderson Talisca topu alıyor. Gittens koşu yoluna doğru gönderdi. Ara pasında düşünce iyi fakat sonuç başarısız. Nelson Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Anderson Talisca. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Şimdi paslaşarak rakip savunmanın bir anlık dikkatsizliğini bekliyorlar. Brown. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Tam zamanında yetişiyor. Belki de gol engel oldu. Ve bir karşı atak şansı. Umut vadeden bu kontra atak kesiliyor. Evet, bu sert müdahale sonrası kart çıkabileceğini düşünüyorum.
Hadi be.
Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu kararın pek tartışılacağını sanmıyorum.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Helal.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Ve top ağlarda. Maçta öne geçiyorlar. Oyun tekrar başlıyor.
Seyircilerimizin dikkatine.
Skor üç iki.
Lütfen güvenlik talimatlarına uyunuz. Teşekkürler.
Kaleciden iyi kurtarış.
Hadi be.
Ceza sahasının içine gönderildi. Rakibin tehlikeli topunu önledi.
Çok önemli bir hamle. Topu iyi takip etti.
Oscar Trejo. Şimdi pasını verebilir. Birebir de etkili. Çok büyük bir fırsat. Şimdi araya giriyor ve top sekiyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Beraberlik şansı gol getirdi.
Brutality.
Şimdi maçtaki moral üstünlüğü onlara geçebilir. Ve durum üç üçe geliyor. Marco Asensio. Şimdi bir şut çıkarmaya çalışıyor.
Yapıştır be yavrum.
Ve top ağlarda.
<laughs>
Nefis bir gol. Kusursuz bir gole vuruyor. Maçta skor dört üç oldu. Yerinde müdahale. Hata sona erdiriyor. Ekitike. Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Enzo Fernandez. Oscar Trejo. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Oscar Trejo. Enzo Fernandez. Oscar Trejo. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Muhtemel bir kontratak. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Fark ikiye çıktı.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Oscar Trejo. Çok yerinde bir müdahale.
Marco Asensio. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. İsmail Yüksek. Oosterwolde. Fred. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Gittens. Enzo yakın mesafede. Ve top ağlarda. Son dakikalarda fark bire iniyor.
Takımın golü dört numara.
Ve şimdi durum beş dört. Szymański. Mert Müldür. Skriniar. Fred. Szymański. Rakibini geçerek avantaj yakalamak istedi. Ve takım arkadaşının yardımıyla topun kontrolünü sağladılar. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Ve bir karşı atak şansı. Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Szymański aradan nefis gördü. Havada süzülerek mükemmel kurtarıyor. Şimdi bir de bu köşe vuruşundan gol bulabilirlerse iyice rahatlayacaklar. Ve hakem maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin galibi oluyor.
Kıyasıya geçen bir maç izledik ve sadece bir gol farkla kazanan taraf olmayı başarıyorlar.
Yusuf En-Nesyri belki de günün en dikkat çeken oyuncusuydu. Sahada gerçekten örnek gösterilecek bir mücadele sergiledi.
Bugünkü golleriyle